Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün sizlerle yine güzel ve keyifli bir ders işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz mikroptan korunmak için su ve sabunla ellerimizi bol bol yıkamamız gerekiyor. Biliyorum siz bunu zaten yapıyorsunuz ama ben yine de hatırlatmak istedim. Öyleyse artık şimdi dersimize başlayabiliriz. Bugünkü konumuz saygı. Saygı ne demekti arkadaşlar? Hatırlıyor muyuz? Bakalım masamızın üzerindeki kartlarımız saygının ne anlama geldiğini, nasıl bir davranış olduğunu hatırlamamıza yardım edecek mi? Şimdi yine sizden göstereceğim fotoğraflara dikkatlice bakmanızı ve gördüğünüzü bana anlatmanızı istiyorum. Evet, Ahmet otobüste yaşlı bir amcaya yerini veriyor. Ahmet saygılı bir çocuk. Aferin Ahmet. Bakalım diğer fotoğrafımızda ne göreceğiz? Elif Damla teyzesiyle annesi sohbet ederlerken sessizce bekliyor ve onların sözünü kesmiyor. Çünkü Elif Damla saygılı bir çocuk. Aferin sana Elif Damla. Arkadaşlar, bu görsellerde gördüğümüz güzel davranışlara benzer başka örnekler de verebiliriz kendi hayatımızdan. Mesela evimize bir misafir geldiğinde hoş geldiniz diyoruz, elini öpüyoruz ya. İşte bu da bir saygı. Ya da annemizin yaptığı o nefis yemekleri yedikten sonra ne diyoruz? Eline sağlık anneciğim diyoruz ve saygımızı göstermiş oluyoruz. Arkadaşlar bunun dışında yine işte sıramızı bekliyoruz, günaydın, merhaba gibi sözcükleri kullanarak nazik oluyoruz, gerektiğinde teşekkür ediyoruz, izin alıyoruz. İşte bütün bu yaptığımız davranışlar bizim de saygılı olduğumuzu gösteriyor. Ayrıca sevgili Peygamber Efendimiz'e de saygı gösteriyoruz. Nasıl mı? Mesela onun ismini söylediğimizde veya işittiğimizde salavat getiriyoruz. Salavat ne demek mi? Bir dua. Şöyle, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Nasıl? Kolaymış değil mi? Arkadaşlar bu duayı söylediğimizde sevgili peygamberimize kucak dolusu sevgiler göndermiş oluyoruz. Selamlarımızı göndermiş oluyoruz ve saygımızı göstermiş oluyoruz.
Peki şu anda ekranların karşısında bulunan bütün arkadaşlarımız Peygamber Efendimiz'e selamlarını, sevgilerini göndermek ister mi acaba? Haydi o zaman hep birlikte salavat duasını söyleyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Harikasınız arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Ayrıca camiye ve namaza da saygı göstermemiz gerekiyor. Mesela büyüklerimiz namaz kılarken ne yapıyoruz? Önlerinden geçmiyoruz ve televizyonun sesini de çok açmıyoruz. Sahi arkadaşlar, namaz demişken aklıma bir soru geldi. Hani namaza başlamadan önce yaptığımız bir takım hazırlıklar var ya, temizlikle ilgili. O hazırlıkların adı ne? Abdest. Evet, abdest. Çocuklar, bizim dinimiz temizliğe çok önem veren bir din. Bizlerin temiz olmasını isteyen bir din. O yüzden biz abdest alıyoruz. Biliyor musunuz, ben aslında küçükken abdestin sıralamasını hep karıştırırdım. Önce ellerimi mi yıkasam, önce ağzımı mı yıkasam bilemezdim. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Küçük bir tekerleme öğrendim ve artık hiç karıştırmıyorum. Unuttuğumda hemen o tekerlemeyi hatırlıyorum ve sıralamayı düzgün bir şekilde gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar, bu tekerlemeyi size de söylememi, öğretmemi ister misiniz? Eller, ağız, burun, yüz, kollar, baş ve kulaklar, boynu da meshedince yıkanmalı ayaklar. Nasıl? Sevdiniz mi? O zaman bir kere daha söyleyelim. Ama bu sefer herkesin yerinden kalkmasını istiyorum ve bana eşlik etmesini istiyorum. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Eller, ağız, burun, yüz, kollar, baş ve kulaklar, boynu da meshedince yıkanmalı ayaklar. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi yerlerinize oturabilirsiniz. Çünkü hikayemiz başlıyor. Hikayemizin adı Komşu Hakkı. Salih Dede ameliyat olmuştu. Hastaneden eve yeni getirilmişti. Kendisi için hazırlanan oturma odasına yatırıldı. Kaç gündür gözüne uyku girmemişti. Herkes kapıyı çekti ve sessizce yanından ayrıldı. Sonra pat pat diye sesler gelmeye başladı. Salih Dede bir anda gözlerini açtı. Aman Allah'ım, bu gürültü de ne?
Üst katta iki yaramaz çocuk hiç durmadan zıplıyordu. Salih dede çok üzüldü. Hatta üzüntüden gözleri doldu ve evdekilere seslenerek çağırdı. Onlara, "Ne olur beni bu gürültülü odadan çıkarın, dayanamıyorum artık," dedi. Onlar da Salih dede için salonda bir yatak hazırlayıp oraya geçirdiler. Böylece Salih dede biraz uyuyup dinlenebildi. Çok geçmeden üst kattaki komşu elinde sıcak bir kase çorbayla Salih dedeyi ziyarete geldi. Yanında çocuklar da vardı. Hepsi dedeye geçmiş olsun dediler. Salih dede çok hoş sohbet ediyordu. Hastalığından hiç şikayet etmiyordu. O sırada sokaktan geçen bir satıcının bağırması herkesi rahatsız etti. Çocuklar Salih dedeye, "İsterseniz satıcıyı güzelce uyarabiliriz," dediler. Salih dede de gülümsedi. Başını salladı ve "İyi olur, gürültülü seslerden rahatsız oluyorum çünkü," dedi. Çocuklar sokağa inerek satıcıyı uyardılar. Sonra da "Salih dede, izninizle artık evimize gidelim. Birazdan misafirimiz gelecek," dediler. Ve evlerine döndüler. Misafir olarak gelenler bu çocukların kuzenleriydi. Bu sefer onlarla oyun oynarken uyarmayı unutmadılar. Gürültü çıkarabilecek bir oyun oynamayalım, yoksa Salih dede rahatsız oluyor dediler. Evet arkadaşlar, bu hikayeden kendi evimizde yaptığımız çok sesli davranışların komşuları rahatsız edeceğini ve hatta üzeceğini, bunun komşu hakkına girdiğini, başkalarının haklarına saygı göstermemiz gerektiğini anlıyoruz. Şimdi de etkinliğimize geçebiliriz. Yalnız etkinliğimize başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Hani saygıdan bahsediyoruz ya dersimizin başından beri. Peki o zaman saygıların en ama en büyüğünü kime gösteriyoruz arkadaşlar? Evet, Allah'a gösteriyoruz. Çünkü Allah her şeyi yaratandır. Bütün canlıları, bütün varlıkları yaratan Allah'tır. İsterseniz ne yapalım? Şimdi Allah'ımızın yarattığı bazı varlıkları sıralayabiliriz. Mesela insanları, dünyayı, güneşi, gezegenleri, ağaçları, çiçekleri, taşları, meyveleri, sebzeleri, nehirleri, dağları, hayvanları ve daha sayamadığınız birçok şeyi Allah yarattı arkadaşlar. Şimdi biz de Allah'ın yarattığı bu varlıklarla ilgili bir etkinlik yapacağız. Arkadaşlar ben evdeki dergilerden ve kitaplardan Allah'ın yarattığı varlıklarla ilgili resimleri buldum. Sonra da onları kesip buraya getirdim. Şimdi ben bunları karton kağıdımıza, fon kartonumuza yapıştıracağım tek tek. Şimdi ben burada gördüğümüz resimleri kartonumuza, fon kartonumuza yapıştıracağım. Sizler de yapıştırdığım resimlerin isimlerini söyleyeceksiniz. Anlaştık değil mi? Önce Uğur böceğini seçiyorum.
Ve yapıştırıyorum yanına zürafa. Arkadaşlar bu etkinliği evinizde siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey evinizdeki dergilerde veya kitaplarda bulduğunuz Allah'ın yaratmış olduğu varlıklarla ilgili resimleri bulup kesmek, sonra da yapıştırmak. Ama burada tabii şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz resimlerin mutlaka Allah'ın yarattığı varlıklarla ilgili olması gerekiyor. Mesela buraya bir çorap yapıştıramazsınız, değil mi? Ya da araba resmi yapıştıramazsınız. Sincapımızı da yapıştıralım. Arkadaşlar, bir de ben merak ediyorum. Allah'ımız bu kadar çok varlığı, sebzeyi, meyveyi, hayvanları, bitkileri neden yaratmış olabilir acaba? Siz de merak ediyor musunuz? Evet, Allah'ımız bu kadar çok meyveyi, sebzeyi bizler için yaratmış arkadaşlar. Bizler faydalanalım diye, mutlu olalım diye, dünyamız çok güzel olsun diye yaratmış, değil mi? Bunları da şimdilik bırakalım çünkü zamanımız yetmeyebilir. Evet arkadaşlar, işte etkinliğimizi tamamladık. Nasıl? Arkadaşlar, benim fark ettiğim şeyi siz de fark ettiniz mi acaba? Sanki buradaki resimler iki ayrı gruba ayrılmış gibi duruyor. Bakalım. Evet, sanki bir tarafta hayvanlar grubu, diğer taraftakiler de sebze ve meyve grubu. Harika. Bir de arkadaşlar, aslında ben buraya gelirken bir civciv resmi de getirmek istemiştim. Çünkü ben civcivleri çok seviyorum ama maalesef evimizdeki dergilerde, kitaplarda civciv resmi bulamadım. Sonra aklıma bir fikir geldi. Bunun bir çözümü olmalı dedim ve hemen bir parmak boyası gördüm. Onu getirdim. Şimdi civcivimi de eklemek istiyorum etkinliğime. Parmağımı batırıyorum. Peki sizce hangi gruba eklemem gerekiyor civcivi? Sebze meyve grubuna mı yoksa hayvanlar grubuna mı? Evet, hayvanlar grubuna. O zaman nereye koyalım? Şuraya civcivimiz gelsin. Evet, elimi de peçeteyle siliyorum.
Ve keçeli kalemle de civcivimizin gagasını ve sevimli ayaklarını yapıyorum. Gözünü de ekledim. Evet arkadaşlar, etkinliğimizi de böylece tamamlamış olduk. Siz de evinizde bu etkinliğin aynısını yapabilirsiniz. Hatta eğer isterseniz civciv de ekleyebilirsiniz. Bugünkü dersimizin de böylece sonuna gelmiş olduk. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.